Ne mutlu bize. Kutlu olay için bir araya geldik.
Vallahi ne iyi ettik.
Ya evet. Ne iyi ettik tabii. Şey, acaba e, Didem'in annesi hanginiz oluyor?
Ben. Ay Suzan, sen bir geri dur hayatım. Hem kocamı kaptın, şimdi de kızımı mı kapacaksın?
<laughs> Kaparım ben. Öyle bir kadınım.
Ay sana helal olsun. Senden kıymetli mi? Azoşçum, canım, pamuk ellim. Ben Didem'in gerçek annesiyim. Suzoş, cici.
<laughs> En cici annesi benim, evet.
Ay, Şevket Bey, acaba Suzan Hanım sizin ikinci eşiniz mi?
Aynen, aynen.
Ne kadar güzel kaynaşmış eşleriniz. Şahane. Ay değil mi ya? Çok tatlılar. Kıyamam ben onlara. Şu an tam bir aile tablosu olmadık mı?
Tamam.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Vallahi şahane.
Ama size şu kadarcığını söyleyeyim. Suzancığımı kimselere değişmem. Zaten Şevket'le tanışmasına ben sebep oldum.
Ah.
Asumancığım, sana çok şey borçluyum. Suzoş'u sen getirdin bana.
Biz çok eski arkadaşız. Suzan bizi sık sık ziyarete gelirdi. Kocamla da orada tanıştılar.
Evet, ben teyze diyordum. Artık cici anne diyorum. Çok güzel değil mi Murat?
Çok. Harika ya. Şevket Bey, sizinle daha sonra konuşup bu deneyimlerinizden faydalanmak isterim.
Tabii yavrum, tabii konuşalım.
Nejat Beyciğim, Derya Hanım sizin ikinci eşinizmiş. Didoş söyledi. İlk eşinizle halen görüşüyor musunuz?
Ya sabır.
Kız anam, ben seni yirmi yıldır böyle görmediydim. Uy ne yapacağımı şaşırdım. Hayır kızlara mı göz kulak olayım, sana mı sahip çıkayım bilemedim yani.
Ben ne yapmışım ki sanki? Ya ben öyle duruyorum. Adam bana ilanı aşk ediyor. <laughs> Yani ben de duvar değilim. Gülümseyivermişimdir yani.
Kız Fadik, ne gülümsemesi. Aa bu dudaklar var ya bu dudaklar. Böyle boydan boya yayıldı. Hayır bir ucu buradaysa öteki ucu te kim bilir neredeydi.
<laughs> Yok artık.
Heh, ben de onu dedim. Yok artık dedim. Bu kadar da olmaz dedim. Nerede?
Vallahi Fadi'yim hiç beklemezdim senden. Aferin kız. Biz seni hiç böyle bilmiyorduk Fadik teyzeciğim. Bambaşkaymışsın. Öyleyimdir. <laughs> Değil mi hayat? Şişt. Hayat.
Dalmışım ya ben. Ben çok yorgunum. Mesaiye falan da kaldım ya. Yatayım ben.
Hadi yat kuzum sen o zaman.
Hadi öptüm hepinizi.
Hadi iyi geceler benim güzel kızım. Kınalı kuzum benim, iyi geceler yavrum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Efendim, bu akşam hayırlı bir iş için burada toplandık. Ee, <clears throat> Didem kızımızla Murat oğlumuz bir karara varmışlar. Bize de o karara saygı duymak düştü. Bu yüzükler de önlerindeki uzun yolun ilk sembolleri aslında. Kızım,
Ben hayatımda bu kadar hüzünlü bir konuşma görmedim. Sanki cenaze törenindeyiz.
Kendi düşen ağlamaz. Sana hayat dersi vereceğime kendine hakim olsaydım.
umarım çok mutlu olursunuz. Hayırlı olsun.
Ya çok mutluyum şu anda, rüyada gibiyim. Murat, beni öpmeyecek misin?
Damat, aa öpsene. Bizden mi utanıyorsun ayol? Öp, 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 öp.
Yaşa, bravo.
Yüzükler takılmış mıdır?
Boş ver şimdi kim? Düşünme bunları.
Kutlamaya geçmişler demek.
Son kutlamaları olur inşallah.
Bu ne biçim laf İpek?
Ateş düştüğü yeri yakıyor vallahi. Şu kızın haline bak.
Bu kadar şey yaşanırken ben burada bekleyemeyeceğim ha.
O ne demek şimdi Allah korusun?
Benim Murat'ı görmem lazım.
Niye?
Ona söylemek zorunda olduğum şeyler var çünkü.
Ne söyleyeceksin aşırı Allah korusun?
Bana hiçbir şey sormayın.
Ya Hayat delirme ya.
Delirdim tamam mı? Delirdim. Evet ben delirdim.
Bir tane ne olur bağırma. Bak annen duyacak şimdi.
Duyarsa duysun. Her şeyi itiraf ederim. Öyle giderim gerekirse. Ben gözümü kararttım. Benim bu gece Murat'ı görmem lazım.
Tamam.